Merhabalar, bugün birlikte mayasız kabartma tozu ile pideler yapacağız. Hemen tarife geçelim. 4 su bardağı unu karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Ortasını açıp içerisine yaklaşık 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı su koyuyoruz. 2 adet yumurta, yumurtalardan birinin sarısını dışı için ayırıyoruz. Sarısını sürmeden önce kenarlarına eritilmiş margarin veya tereyağı da sürebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da sirke ilave ediyoruz. Eğer çıtır seviyorsanız sirke ilave edebilirsiniz ama çıtır sevmiyorsanız sirke ilave etmenize gerek yok. Bir paket de kabartma tozu koyduktan sonra yoğurmaya başlıyoruz. Eğer sıvı gelirse ona göre ununu arttırabilirsiniz ama çok fazla baştan un koymayın ki çok katı olmasın. Hamurun yoğunluğuna göre ununu ve kalan sıvı yağını ilave ediyorum ve iyice yoğuruyorum. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra bir süre dinlenmeye alıyorum. Bu arada yoğurduğumuz hamur poğaça kıvamında olması yeterlidir. Hamuru bir 10 dakika kadar dinlenmeye alacağım. Daha sonrasında bezeler haline getireceğim. Cevizden daha büyük yuvarlak bezeler haline getireceğim ve açma işlemini gerçekleştireceğim. Bu arada iç harcımı ben yoğurma işleminden önce hazırlamıştım. Onu da videonun sonunda tarifini vereceğim. Temizlediğimiz zemin üzerine un serpiyoruz. Hamurlarımızı top top haline getiriyoruz. Ortalama 10 tane 12 tane falan çıkıyor. Ona göre ayarlarsınız. Daha sonrasında açmaya başlıyoruz. İstediğiniz şekilde iç harcını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz peynir koyun, isterseniz kaşar koyun, isterseniz sucuk koyun, etli, hiç fark etmez. Dilediğimiz büyüklüğe geldikten sonra açtığımız hamur iç harcını ilave edip kenarlarını kıvırıyoruz. Eğer kıtır seviyorsanız ince yapabilirsiniz. Eğer çok kıtır sevmiyorsanız çok fazla da inceltmeyin. Kenarlarından kıvırdıktan sonra iyice bastırıyorum. Bu arada fırını 200 dereceye ayarlıyorum. Önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Hazırladığım pideleri tepsinin içerisine koymadan önce tepsinin altını mutlaka margarinle yağlıyorum. Dilerseniz aynı malzemelerle kapalı da yapabilirsiniz. İç harcını koyduktan sonra kenarlardan kıvırıp ters çeviriyoruz. Üzerine bir bıçak yardımıyla çizdikten sonra yumurtasını, sarısını sürüp fırına vereceğiz. Şimdi pidelerimiz hazır. Pişecekler. 20 dakika yarım saat sürüyor pişmeleri. Daha sonrasında servis edeceğiz.
Şimdi kısaca iç harcı için gerekli olan malzemelerden bahsedeceğim. Ondan önce de bir şey belirtmek istiyorum. Bize destek olmak için videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi iç harcı için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. 300 gram kadar kıymanın üzerine 5 yemek kaşığı sıvı yağ döktükten sonra karıştırıp ocağa alıyorum. 2-3 dakika kadar kavurduktan sonra bir adet orta boy soğanı ince ince doğrayıp içerisine ilave ediyoruz. Soğan miktarını arttırabilirsiniz. Ben kaşar ve sucukla kullanacağım için diğer pidelerde çok fazla domates ve soğan ilave etmedim. Soğan miktarını arttırabilirsiniz eğer başka malzeme ilave etmeyecekseniz. Soğanla da kavurduktan sonra içerisine ince ince doğranmış biber ilave ediyorum ve bir yemek kaşığı da margarin ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonrasında içerisine 2-3 diş kadar sarımsak, bir adet orta boy küçük küçük yine dilimlenmiş domates ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı salça. Bir dilediğimiz malzemeleri ilave ettikten sonra kavurup altını kapatıyoruz. Pideler hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, güzel günlerde kalın. Hoşça kalın.